Ramadan Bey'e de sormak istiyorum. Efendim siz nasıl değerlendiriyorsunuz fuarı?
Başkanımın da dediği gibi Türkiye Urban Land Institute'la PricewaterhouseCoopers'ın yaptığı araştırmalarda yıllarca Avrupa'nın en yatırım yapılabilir birinci ülkesi seçildi. Dolayısıyla bunun birikiminde de sonucunda da biz bu fuarın onur ülkesi olduk. Bu bir başlangıç diye bakıyorum konuya. Hatta konuyu şöyle bir belki gülünç örnekle de değerlendirmek lazım. Bir arkadaşım anlatıyor. 92 yılında fuara geldiğimde ikinci yılıydı fuarın diyor. Herkes benimle röportaj yapıyordu. Çünkü fuardaki tek Türk bendim. O günlerden bugüne baktığımızda ciddi bir gelişme olduğunu görüyoruz ve bu bir başlangıç diye düşünüyoruz. Bundan sonra çok daha güzellerini de başaracağız tüm sektör oyuncularıyla beraber.
Peki efendim siz FerYapı olarak güzel projelere imza atıyorsunuz. 2013'te yeni yatırımlar, yeni hedefler var mı?
Var tabii, devam ediyoruz. Nisan sonunda Kağıthane'de bir projemiz var. Onun lansmanını yapacağız. Sonbahara bir tane daha yapacağız. Her sezonu bir tane yetiştirmeye çalışıyoruz.
Peki efendim şimdi başkanla da konuştuk ama kurumlar vergisi tarafını değil, ben sadece kurumlar vergisinde değil, konut KDV'sinde de yani yapılan vergi düzenlemesiyle ilgili soru sormak istiyorum size. Şimdi bu yıl yeterli stok olduğu için genelde bu sene için bir problem gözükmüyor diyor sektör temsilcileri ama önümüzdeki dönem için yani 2014 ve 2015 için sorunlar çıkabilir diyorlar. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz konuyu?
Şimdi bakanımızla bu konuyu görüştüğümüzde bakanımız haklı olarak şöyle örnekler veriyor. Diyor ki işte 1 milyon dolara satılan bir konutun KDV iadesini yapmak bu hükümet için çok doğru bir karar değil. Biz de bakanımıza diyoruz ki evet, bu konuda biz de sizi destekliyoruz. Çok haklısınız, milyon dolarlara satılan küçük ünitelerdeki KDV iadeleri gündemdeyse eğer bunu gündem dışına çıkartalım. Ama Türkiye büyüyen bir ülke, zenginleşen bir ülke, orta gelir grubunu daha da yaygınlaştırmaya çalışan bir ülke. Eğer siz bu ülkede KDV'yi %18'e çıkartırsanız bizim için bunun bir mahsuru yok. Biz konut üreticisiyiz sonuçta. Evet. Biz bunu tüketiciden alıyoruz, devlete yatırıyoruz. Ama tüketicinin üzerine %18 yük getirdiğinizde bunun var olan problemleri arttıracağını 2014 yılından itibaren ciddi bir şekilde göreceğiz. Evet, şu anda bir stok var, %1'li ürün var piyasada. Bunlar şu anda satılıyor ama 2014 ve sonrasında ben piyasanın bundan negatif etkileneceğini düşünüyorum.
Peki efendim çok teşekkür ederim.